Araba anladın. Biliyorum. O paket edip getireceğim.
Tamam, burada bir şey yok.
Ah gel avukat gel. Sen bir bulamadın ama ben buldum. Hasan, hay ayağımı üstüne koyayım. Sen niye oyalanıyorsun oğlum?
E yani.
Ha, hadi. Yürü.
Bir dakika, bir dakika. Ne buldun?
Zeki'nin eskiden görüştüğü bir adam. Belli ki ona çalışıyormuş Zeki. Hapiste ziyaret ediyormuş o adamı. Belki Hüseyin'i de o kaçırmıştır. Ama az bekle, birazdan getirecekler adamı. O zaman anlayacağız ne alakası varmış hadisenin seninle.
Ben de gideyim. O adamsa bu çocuğa konuşmaz zaten ama ben konuştururum. Ya bir ona bak bir de bana. Bu mu tutup getirecek o adamı? Adamın yanımda olacak zaten. Gözün üstümde olur işte.
Son şansın.
İrfan'ın akrabası falan mısın sen?
Sana ne?
Ne işi var senin gibi bir çocuğun İrfan'la? Çok da kötü davranıyor sana, gördüm. Zor değil mi? Sana şu kadar değer vermeyen bir adamın gözünün içine bakmak. Fena. Niye öyle yapıyorsun?
Ya kes sesini. Değer veriyor İrfan abi bana.
He. Nereye gidiyoruz?
Zeki'nin görüştüğü adamı almaya.
Tamam da nereye?
Kuyu dibi diye bir yere.
Hasan, bu göreceğimiz adamın adı ne?
Of.
Şimdi gidince göreceğim zaten, söyle. Adı ne bu adamın?
Belalı Naim.
Konuşsana lan! Kim yamuk yaptı İrfan'a? Söyle!
İrfan'ın adamıyla geliyoruz mahalleye. Babamı kaçır çabuk, onu arıyorlar. Ne? Not alıyorum al. Adını yazıyorum adamın. Bulamazsak ben araştıracağım. Hasan.
Ha.
Nerede? Hüso, Naim amca nerede?
Çıktı demin kahvededir. Sarı ne oldu?
E ahkam kesiyordun ömrün boyunca böyle adamlarla konuştun falan. Tırstın mı?
Ama böyle yerlerde konuşmadım. Yani diyorum ki bekleyelim işte. Adam kendi çıksın, biz girmeyelim. Ya da girelim ya, ne yapalım. Hem ben de senden öğrenmiş olurum bu işleri.
Hadi.
Yalnız bekle. Telefonum arabada. Yalnız bırakma beni, bekle. Beni bir çaldırsana.
Ya akşama kadar seni mi bekleyeceğiz? Tırsak geliyorsan gel. Selamlar.
Aleyküm.
Belalı Naim kimdir?
Niçin soruyorsun evladım?
Bir şey danışacağım amca ben ona. Buralarda mı?
Burada yok. Akşama kadar da gelmez.
Peki Hüseyin diye bir adam getirdi mi hiç buraya? Yaşlıca. Ha?
Hadi çıkalım buradan, daha fazla oyalanmayalım hadi.
Ne yaptın Naim amca sen?
Nereye? Korkuyordun hani. Şimdi tur mu atacağım mahallede?
Vazgeçtim. yirmi yaşında çocuğun peşine takıldım, dolaştığım yerlere bak. Avukatım oğlum ben, ne işim var benim buralarda? Bulalım bu adamı, bitsin gitsin.
Tamam be, ne agresiflik yapıyorsun. Sonuçta elimizde bir tek bu adres var. Burada bekleyeceğiz.
Ben beklemeyeceğim. Senden çok bulmak istiyorum ben bu adamı. Telefonum, her şeyim var sende. Bir yere kaçtığım yok. Buradayım, esnafla konuşacağım. Allah Allah.
Bir şeye inanmak için görmeye lüzum yok. Bazı şeyleri sadece bilirsin. İnandırmak için ama yılmaman gerek. Pes edemezsin.
Emek vereceksin, ter dökeceksin, biri sana inansın istiyorsan önce ikna edeceksin.
Heh, işte geliyor Ecevit. Gelsin, Şerif'e anlatırsın.
Sen mi benden hesap soracaksın? Sen.
O ne demek şimdi?
Sarı dışarı.
Agam.
Bilal. Nasıl bir adamsın sen baba? Cehennemde büyüttün sen beni. Her gece suratımı dağıttın. Bir kere yüzün gülmedi. Annemi aldın. Çocukluğumu aldın. Her şeyimi aldın. Hepsini geçtim. Şimdi öğreniyorum. Zeki'yi içeride görüyormuşsun her ay. Niye bilmiyorum. Ne istedin o çocuktan bilmiyorum. Ne yapacağım ben seninle baba? Seni anlamayı geçtim. Değiştirmeyi geçtim. Seni sevmeyi çoktan bilmek istiyorum sadece. Buradayım al. Karşındayım yine yerde. Ne dersen inanacağım söz. Tek bir defa. Hayatımda bir kerecik babama inanmak istiyorum. Niye baba? Niye böylesin? Nasıl bir adamsın sen?
Seni dövdüm. Biri vurduğunda yıkılma diye. Sana bağırdım. Biri seni kovarsa yolunu kaybetme diye. Seni ağlattım. Kimse bu gözyaşlarını dökemesin diye. Zeki'yi gördüm içeride, evet. Sen yoksun diye. O çocuk seni hatırlattı bana. Onda seni gördüm. Ben seni kendi bildiğim gibi büyüttüm oğlum. Bütün suçum bu. Benim ömrüm evlat. Kavgayla geçti. Anı değil, yara topladım. Her savaşta bir yara. Ama en çok bununla gurur duyuyorum. Bu senden bana bir hatıra.
Yaptım. Yaktım her şeyi. Allah aşkına kurtar beni. Kalmadı oğlunun hapse girdiğine dair kayıt. Kimse bilmeyecek. Oğlunun hapse girdiğini. Lütfen. Allah aşkına.
Sen biliyorsun. Oğlum için.
Benim için mi?
Senin için. Zeki adam vurmuş. Polis peşinde. O adamlar peşinde. Neden kimse bulamıyor Zeki ile olan alakanı?
Baba.
Şimdi söyle oğlum. Ne yapacaksın benimle?
Gel. Ben hep beraberim onlarla zaten. O yüzden evime bakmazlar. Hiçbir şey sorma bana. Peşimdekiler kim? Niye senin peşindeler sorma. Bulamasınlar seni. Babam olduğunu bilmesinler kafi. Ben hallederim diyeceğin onu da deme. Biliyoruz belalı Naim'sin sen. Kimseden korkmazsın. Ama bu benim meselem. Ben halledeceğim. Al bunlardan anahtarlar. Arkamdan kilitlersin.
Şimdi benim oğlum evine mi alacak babasını?
Ah baba. Ah.